Arkadaşlar şu an bakın. Kedi A101'e girmiş, ne yapıyor? Bakın dolabın kapağını açmaya çalışıyor. Bakın bak bak bak. Bak bak. Hii, gördünüz mü çocuklar? Dur. Bak ne yapmaya çalışıyor. Hii, bak sütü almak. Hii, nereye gitti o? Dolabın içine girdi.
Çık.
Aç aç, çık çıksın.
Çık. Çık.
Çık çık pis kedi. Bak girdiği yere bak.
Ya çıksana.
Soğuk dolabın içine girdi çocuklar.
Herhalde serinlemek istiyor.
Dolabın içine girdi.
ECESU aç kapağı.
Çıksana. Çık.
Sen önünde durursan çıkmaz ki.
Hadi diğer taraftan tutun bir.
Tuttuk. Çık.
Yok.
Eyvah çocuklar çıkmıyor.
Çıksana. Kedi girdi. Çıksana buzdolabının içinden. Kedi içeriye girdi. Geç. Lan nasıl açıkta
Ne yapıyor bu kedi orada?
Ha, çıkıyor.
Heh, çıktı. Çocuklar <laughs> dolabın içinden çıktı.
Lan dolabın içine girdi, buzdolabının içine.